Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir sitenin tanıtımını yapacağım. Sitemizin ismi trxgo.xyz arkadaşlar. Sitemizin kayıt olma ekranı bu şekilde. Eğer daha önce siteye kayıt olduysanız giriş kısmında arkadaşlar telefon numaranızı eşliğinizde siteye giriş yapabilirsiniz. Hadi hep birlikte siteye kayıt olalım. Buraya telefon numaramızı giriyoruz. Buraya şifremizi giriyoruz. Buraya şifremizin tekrarını giriyoruz. Buraya vereceğim açıklamadaki davet kodunu gireceksiniz. Bunda yanında görmüş olduğunuz doğrulama kodunu giriyorsunuz arkadaşlar. Ve kaydol dediğimizde girişimiz başarılı arkadaşlar, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde siteye kayıt olduk ve girişimize başarılı. Burada son duyuru kısmı var arkadaşlar. Burada hoş geldiniz diyor. Burada 180 TRX'den 3 milyona kadar bir makinelik bir servisin olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada kayıt olmak siteye giriş yaptığınızda kayıt olduğunuzda 30.000 TRX'lik bir bakiye verdiğini söylüyor arkadaşlar. Burada Telegram Customer servislerinin, Telegram gruplarının, WhatsApp Customer servislerinin, burada da resmi web sitelerinin linkleri mevcut arkadaşlar. Burada da günlük para çekme limitlerinden, alacağınız bonuslardan, level artışlarında kazanacağınız paralardan, komisyonlardan bahsediyor. Bunları zaten size site içinde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kapattım burayı. Burada dil seçenekleri var. Gördüğünüz gibi birçok dil seçeneği var arkadaşlar. Burada ben buradan Türkçeyi seçtim. Burada bildirimler kısmı var. Burada arkadaşlar ulaşabileceğiniz Telegram adresi var. trxgo.01 adresinde bir sıkıntı olduğunuzda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada da bildirimler kısmı var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 10 Global Mining Basis şey var. Burada da bizim siteye girdiğimizde bizi karşılayan metnin aynısı var arkadaşlar. Burada arkadaşlar 30.000 TRX'lik bir bakiyemiz var. Benim davet koduma siteye giriş yaptığınızda, kayıt olduğunuzda site size bu bakiyeyi veriyor arkadaşlar. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Burada depozito, para çekme, paylaş, takım, uygulama ve çıkış yap butonları mevcut. İsterseniz siteye bir para transferinde bulunalım. Para transferiniz gerçekleşene kadar da ben size siteyi tanıtmaya devam edeyim. Depozito kısmına geldim. Temel hesabı ve profesyonel hesabına aktarma. Ben temel hesabı seçtim. Burada bir bağlantı adresimiz var. Bu bağlantı adresimizi kopyalayacağız arkadaşlar. Bu arada en düşük 5 TRX yatırmanız gerekiyor. 5 TRX aşağısına siteye para gelmiyor. Haberiniz olsun. Ben Binance kullanıyorum. Siz BTC Trend'de para budan da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Buraya adresimi girdim. Ben 20 TRX'e bir para transferinde bulunmak istiyorum. Cüzdan adresimi al otomatik eşleşti. 1 TRX ağaç kesiyor. Kessin, sıkıntı yok. Çekme dedim. Devam dedim arkadaşlar. Hemen kodlara girelim sizinle beraber. Telefonumuza gelen kodu girelim. 486 280 arkadaşlar. E-postaya geleni girelim. 456 202 gönder diyelim arkadaşlar. Ve para çekme talebimiz gönderildi. Tamamlandı diyoruz arkadaşlar. Ve son çekim işlemlerinde işlemimizin complete olmasını bekleyeceğiz. Siteye geri dönüyorum.
Burada para çekme butonu var. Bunu en sona bırakacağım. Paylaş butonuna devam edelim. Burada arkadaşlar bir davet kodumuz var ve bağlantı adresimiz var. Bağlantı adresimizi kopyalayıp kendi bizim davet kodumuzu arkadaşlarımız siteye kayıt edersek, üye edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Burada takım kısmı var. Takım kısmında da arkadaşlar paylaş butonu alakalı. Burada levelleri görüyorsunuz. Levellerde arkadaşlarınızı kaç kişiyi kaydettiğinizi görebiliyorsunuz. Sayıları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Levelinizi arttırmak için de arkadaşınızı, daha fazla arkadaşınızı siteye kayıt ve üye etmeniz lazım arkadaşlar. Leveliniz arttıkça da siteden aldığınız para ve ödüller de artıyor. Haberiniz olsun. Burada tarih ve ne kadar kişiyi kaydettiğiniz miktarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sizin uygulama kısmı var. Uygulama kısmını indirmek için arkadaşlar buradan indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Android ve iOS için uyumlu. Burada hesabınızdan çıkış yapmak için butonu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada cüzdan hesabınızdaki bakiye, burada terfi hesabı, promosyon hesabınızdaki bakiye görüyorsunuz. Burada Tron milyoner olmak için katılın diye detayları ticaret kısmında size göstereceğim.
Daha hadi bir şey yapacağım da amına koyayım.
Platform veri ekranı var. Burada üyelik numaranızı, burada birikmiş karı görüyorsunuz arkadaşlar.
Amına koyayım.
Burada hakkımızda kısım var. En iyi durumdayız demişler.
Dünyanın en güzel gelişim şeyi.
Burada da küresel ortakları görüyorsunuz. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, Bitmain, Binance ve CoinMint olmak üzere 6 şirkette işbirliği içindeler.
Dünyanın en güzel gelişim şeyi.
Şimdi ticaret kısmına geçelim. Burada 24 saat ticari kazanç arkadaşlar %3 cloud mining, yani bulut madenciliği yapılıyor arkadaşlar burada. Buradan ticari kazançlarınızın tarihler arasındaki miktarını görebilirsiniz. Burada arkadaşlar yatırım kısmı var. Burada yatırım ürünlerinin kısımlarını görüyorsunuz. Burada 7 günlük bir süreç, her gün %2'lik bir artış, 30 günlük her gün %3'lük bir artış. Böyle yatırım listeleri var arkadaşlar. Size hangisi mantıklı gelirse ona yatırım yapabilirsiniz. Bir tanesini inceleyelim hatta. Burada başlangıç tutarının 500 TRX olduğunu, en düşük 500 TRX yatırabileceğimizi, en yüksekte 5000 TRX yatırabileceğimizi söylüyorlar. 7 günlük bir sürecin süreceğini ve günlük faiz oranı %2 olduğunu ve sınırsız bir şekilde siteye bu şeye yatırım yapabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Buraya yatırım yapmak için de yükleme kısmından promosyon hesabına aktarmayı seçip bu bağlantı adresine paranızı yatırmanız lazım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Paylaş butonuna bahsetmiştim. Bağlantımızı kopyalayıp kendi davet kodumuzu arkadaşlarımız siteye kayıt üye edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor. Burada benim kısım var arkadaşlar. Burada bu arada siteye aktardığımız para transferi gerçekleşmiş. Gördüğünüz gibi 19 TRX'lik para transferi hesabımıza geldi. Burada depozito para çekme. Burada TRX depozito miktarımızdaki bakiye. Burada uygulama hizmetleri var gördüğünüz gibi. Bu arada siteye eğer para gelmezse arkadaşlar hangi hesaba para aktarsa oraya gelip şarj tamamlandı demeniz işlemimiz olandıktan sonra daha iyidir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi size para çekmeyi göstereyim. Para çekmeye tıkladım. Benim param temel hesapta olduğu için temel hesap seçiyorum. Burada günlük para çekmedim 0.57'ymiş. Ben de o kadarını giriyorum arkadaşlar. Buraya wallet adresimi gireceğim.
Ben buraya hazır etmiştim. Hemen gireyim. Buraya da siteye giriş yaptım. Şifremi giriyorum arkadaşlar. Ve onayla dediğimizde buradan arkadaşlar bu siteye para gönderip bu adrese para mesaj gönderip işleminizi onaylamanız lazım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ondan sonra işleminiz gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videonun devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.